O.
Bu arada Faruk
Tartışma. Bak bir ben
Aman Tanrım.
Faruk Tınaz, Faruk
tartışmadım ha kimseyle.
Aman Tanrım.
Tınaz hayatını kaybetmiş.
Allah korusun.
Ne kadar üzüldüm biliyor musun?
Ay inanılır gibi değil ya.
İnanamıyorum. Daha gencecikti arkadaşımız ya.
Hastanede tedavide miydi ki?
Ne kadar üzüldüm.
En son medyaya bunların kendi çalışanları bir şebekeyle anlaşıp evlerine soygun yapmışlardı iki
Yani
Evet hatırlıyorum.
üç sene önce, darp etmişlerdi. Medyaya o konuda yansımıştı birkaç sene önce.
çok üzüldüm.
Çok üzücü.
Ay evet, Allah sabır versin ailesine.
Ailesine, Faruk Tınaz'ın ailesine, Osman Yağmur Dereli'nin de e, çok yakın arkadaşıydı.
Ah ah. Ev arkadaşlarıydı beraber.
Ve e, Osman Yağmur,
Gülecek bir şey yok. Bir vefattan bahsediyoruz Bahar Hanım. Ya o gülecek bir şey görmüyorum ben.
Şöyle bir elinin tersiyle vuruver ya.
Bir, hayır, bir değerli sanatçının vefatından bahsediyoruz.
Evet tabii ki Allah rahmet eylesin ama Erol Bey güldüğümü nereden çıkardınız?
Tamam, yani bazı şeylerin şakası olmaz lütfen.
Ben gülmüyorum.
e, Faruk abi, e, ailene buradan önce mekanın cennet olsun.
Ay Allah sabır versin.
Ha, hayır, info var mı?
Çok güzel yürekli bir adamdın.
Ay
Detay
Ailene de,
çok önemli.
var mı? Neden
Bir de
ailene de,
rahmetli olmuş?
Adanalı hemşerim.
ailene de, ailene de başsağlığı, sevenlerine de başsağlığı diliyorum.
Adanalı değil mi?
Kanser tedavisi görüyordu ve e, kanser tedavisi yaklaşık olarak iki buçuk üç yıldır da bu kanser tedavisini görüyordu.